Hocam geçmişten günümüze bir İslam dünyasında, Müslüman dünyasında bunun örnekleri ve bu örnekler karşısında nasıl bir tutum sergilemişler, neler yapmışlar?
Çok var, çok var. Valla aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu manada bize çok güzel örneklikleri var, yaşanmış örnekler var. Peygamberimizin taunla ilgili tavsiyeleri var. Taunu anlatıyor. Taun vebanın bir türü. Veba daha genel bir hastalık. Taun onun hıyarcıklı diye tabir edilen bir kısmının zuhur ettiği kısımmış. Bu hastalığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte insan vücudunun muhtelif yerlerinde bezeler oluşması diye tanımlıyor ve ölümcül bir hastalık olduğundan bahsediyor. Ve Peygamberimiz zamanında zuhuru çok yok ama Peygamberimizin yalnız şöyle bir hadis-i şerifi var. Yani veba bulaşıcı bir hastalık olduğu için kim bir yerde veba, taun olduğunu duyarsa oraya gitmesin. Bulunduğunuz yerde veba ve taun varsa sakın oradan çıkmayın. Bu aslında şu olaylara teyit ediliyor. Ambas vebası ve taunu diye bilinen bir veba var.
Hazreti Ömer dönemi.
Hazreti Ömer zamanında Filistin'de Remle ile Kudüs arasında bir yer bu Ambas denilen bölge. Ebu Ubeyde zamanında, onun valiliği, Suriye valiliği zamanında fethediliyor. O orada valiyken yeni fetihler de var. Vebanın taunu çıktığından da haberdar olunca Hazreti Ömer o bölgeye onları ziyarete gidiyor. Ve ziyaret için yola çıktığında işte Mısır valisi, Suriye valisi, Bağdat valisi ve diğerleri daha Suriye'ye varmadan Hazreti Ömer'i karşılıyorlar. Yani istikbal ediyorlar. Hazreti Ömer oraya gelince tabii taunun, vebanın dehşetinden bahsediliyor kendisine. Efendim ölümcül vakalardan bahsediliyor. Hakikaten tarihi olarak 20 bin ile 70 bin arasında rakamdan söz ediliyor bu vaka sırasında vefat olmuş bu kadar. Hazreti Ömer bir tereddüt geçiriyor. Yani ben şimdi oraya gideyim mi, gitmeyeyim mi? Yani hem taunun olduğu yere hem de Şam'a gideyim. Orada da var iyi kötü şey. Bunun üzerine resen karar vermek yerine diyor ki muhacirlerden ordunuza kimler varsa onlar gelsin, onlarla istişare edeyim. Onlara soruyor. Onlar diyorlar ki istişare sonucunda madem güzel bir niyet yola çıkmışsınız, niyetinizden vazgeçmeyin, gelin girin Amvas'a ve Kudüs'e, şehre diye. Hazreti Ömer buna ikna olmuyor. Sonra Ensardan kimler varsa onlar gelsin diyor. Onlara sorayım diyor. Onlar geliyorlar. Onlar da benzer bir görüş beyan ediyorlar. Hazreti Ömer buna da ikna olmuyor. En son Fetih Savaşı'nı gören Kureyşliler, Mekke fethini gören daha doğrusu Kureyşlilerden kimler varsa onlar gelsin deyince onlar tabii hem Bedir görmüşler hem Mekke fethini görmüşler. Onlar diyorlar ki bu arada Sa'd ibn Ebi Vakkas'la gelenler arasında. O diyor ki bir dakika, ben bir hadis biliyorum peygamberimizden diyor. İşte bu hadis-i şerifi naklediyor. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki yani bulunduğunuz yerde veba, taun varsa çıkmayın. Bir yerde veba ve taun olduğunu duyarsanız oraya girmeyin buyur deyince tamam diyor Hazreti Ömer. Yani Hazreti Peygamber'in bu işaret olduktan sonra ve Mekke fethine katılan sahabiler de bu görüş beyan ettikten sonra ben gitmiyorum, gitmeyeceğim o tarafa diye kararını belirtiyor. Tabii bu arada Ebu Ubeyde bin Cerrah falan üzülüyorlar. Yani o biraz daha kaderci. Yani gelmesinden yana Hazreti Ömer'in. Ama Hazreti Ömer geri dönüyor. Ama döndükten sonra bu bölgede meydana gelen bu veba hastalığı arkasından devam ede gelen bir kıtlık sebebiyle müthiş bir ekonomik ve sosyal sarsılma var. Bu sarsılmadan çok etkilenmiş Hazreti Ömer ve hem Mısır valisine hem Irak valisine mektup yazıyor. Ekonomik bir teşvik uyguluyor ve diyor ki herkes oradan fazla topladıkları gelirleri ulaştırsınlar Suriye, Şam bölgesine ve halka dağıtılsın bunlar. Kendisi de Suriye, Şam halkı zaruri ihtiyaçlarını temin edinceye kadar ben süt, yağ, et yemeyeceğim diye yemin ediyor Hazreti Ömer. Yani bu benim tebaam olan Suriye halkı bunları yiyinceye kadar ben soframlarda bunları yemeyeceğim diye yemin ediyor Hazreti Ömer.
Ha, sağlık açısından değil de yani onlar yemiyorsa ben de yemeyeceğim.
Hayır, sadece onlarla empati için. Empati için onlar gibi onların yokluğunu, açlığını hissetmek ve onların sosyal imkanlarını yükseltemediğinden kaygılanarak böyle bir adalet duygusuyla, yani Hazreti Ömer'in adaleti meşhur ya, adalet duygusuyla yemeyeceğim diyor. Hakikaten o genişlemeye kadar yemediği rivayet ediliyor. Dolayısıyla Amvas taunu ya da vebası bu manada hem karantina uygulaması açısından baktığınızda şey olan yere, veba olan yere girilmemesi ya da orada insanların çıkmaması adına baktığınızda çok muhteşem bir örnektir. Ve 7. miladi asır, yani düşündüğünüz zaman, yani tabii 717 Hicri asır 32 ile 647 falan yapar yani.
Ya o dönemde bile şu an aldığımız önlemler.
650'li yıllardan önce. Bu tarihlerde Hazreti Ömer ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı böyle müthiş bir yol ve yöntem geliştirerek vebadan, taundan korunma yöntemi geliştiriyorlar. Biraz önce değerli hocamıza da sohbette söylediniz. Yani orada hocamız bahsetti daha doğrusu. Yani İslam'ın zaten özünde var bu. Yani temizlik, el yıkama efendim ve böylece hijyenle korunma noktasında biz Kendi gündelik hayatımızda bunlara normal şekilde riayet etsek zaten pek çok şeyden korunmuş ve kurtulmuş oluyoruz. Yani baktığımız zaman dünyada temizliği en iyi yaşayan, yaşaması gerekenler bizleriz ama maalesef son zamanlarda belki biraz peçetenin icadı, kağıt peçete icadı vesaire olaylarından sonra yemekten önce ve sonra el yıkama alışkanlıklarımızı kaybetmiştik. Belki <laughs> aynen bu vesileyle yeniden hatırladık.
Tekrar hatırladık bu vesileyle hocam.
Yani o işte daralmanın genişleme konusunda bize öğreteceği şeyler varmış demek ki. Bu vesileyle bunları yeniden hatırlamış oluyoruz. Ama bu dönemlerde, böyle zamanlarda en önemli şey bence birincisi tevbe ve istiğfar, sonra dua, yani Allah'a çokça dua etmek, ondan sonra da tasaddukta bulunmaktır.
Nedir hocam?
Yani imkanlarımızı paylaşmaktır. Yoksul insanlara, dar durumda olan insanlara elimizde avucumuzdaki imkanlarımıza ulaşmaya çalışmaktır. Ve böylece onların buruk gönülleriyle yapacakları duayla milletin başındaki bu fesadın bir önce def olmasına vesile olmaktır.
İnşallah.
Hep bu yapılmıştır. Yani bizim İslam tarihi boyunca bu tür yaşanan örneklerde genellikle duaya, istiğfara ve infaka çok ehemmiyet verilmiş. Zaman zaman kurbanlar kesilmiş, kestirilmiştir ve dağıtılmıştır.